Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, şu an Müzdelife'deyiz. Müzdelife deyince üç başlık aklımıza geliyor. Bunlardan birisi fil vakası, İkincisi cahiliye Araplarının, Mekkelilerin Müzdelife'ye katmış olduğu anlam, vermiş olduğu anlam. Üçüncüsü de hac ibadeti içerisinde Müzdelife'nin mekansal olarak değeri. Şimdi fil vakasından başlayalım. Hazreti Peygamber'in dünyaya gelişinden 50 gün önce gerçekleştiği rivayeti var. Yemen valisi Ebrehe, yani Aksum kralı, Habeşistan'daki Aksum krallığının Yemen valisi Ebrehe, insanların Kabe'ye olan rağbetini kıskanıyor. Onu değerlendirmek ve insanların tercihini Yemen'den yana yapmak suretiyle insanları Yemen'e yöneltmeyi, o günün şartlarında da bakıldığında bir nevi din turizmi diyebileceğimiz bir şeyin gerçekleşmesini istiyor. Yemen'e büyük bir kilise yaptırıyor. Çünkü Aksum Krallığı Hristiyan. İnsanların oraya yöneleceğini, rağbet edeceğini düşünüyor ama maalesef onun istediği gibi bir şey gerçekleşmiyor. Yani onun açısından maalesef diyoruz. Sonrasında bu iş kıskançlığa dönüşüyor. Ebrehe eğer Kabe'yi yıkarsa rağbetin oluşabileceği anlayışıyla Mekke'ye bir sefer düzenliyor. Bu seferde biliyorsunuz filler kullanılmış. Afrika kıtasının meşhur savaş araçlarından bir tanesi filler de kullanılmış. O sebeple Fil suresinin içerisinde anlatılan gerçeklikler zuhur ediyor. Ebrehe bildiğiniz gibi Mekke'nin yakınlarına, yani bu Müzdelife civarına kadar geliyor. Burada filler Mekke'ye doğru gitme şeyini bırakıyorlar. Yani yürümüyorlar, duruyorlar. İlahi bir kudret onları durduruyor. Nihayetinde ne yapsalar filleri Mekke'ye çeviremiyorlar ama ters istikamete çevirdiklerinde filler koşarak gitmeye başlıyor. Bu şeyler arasında yolda tabii gelirken Ebrehe Mekke'nin mallarını da müsaade ediyor. Böylece müsaade edilen mallar içerisinde Abdülmuttalib'in de 100 kadar devesi varmış. Mekkeliler toplanıyorlar tabii. Bu büyük orduya karşı bir şey yapamayacaklarını bildikleri için askeri bir yöntem kullanma tercihinde bulunmuyorlar. O dönem Mekke'nin reisi olan Abdülmuttalip yanına birkaç kişiyi alarak Ebrehe'nin yanına geliyor. Konuşma esnasında anlaşılıyor ki Ebrehe Kabe'yi yıkacak. Böyle bir niyetle buraya kadar gelmiş. Abdülmuttalip diyor ki benim 100 tane devemi de diyor müsaade etmişsin diyor. 100 tane devemi bana ver diyor. Ebrehe diyor ki ben de zannettim ki Kabe'yi yıkma diye yalvaracaksın. Diyor ki ben develerimin sahibiyim. Onun sahibi Allah onu korur diyor. Nihayet tabi Cenab-ı Hak Fil suresinde beyan ettiği gibi Ebrehe'nin üzerine deniz tarafından, şöyle Cidde tarafından ebabil kuşlarının sürüler halinde gelerek üzerlerine bıraktığı taşlar Vasıtasıyla Ebrehe ve ordusu helak oluyor. Cenab-ı Hak bunu Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Görmedin mi? Senin Rabbin fil ordusunu ne yaptı? Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların kurmuş oldukları düzenlerini boşa çıkarmadı mı? Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Onlara ebabil kuşlarını gönderdi. Termihim bi hicaratin min siccil. Ki onlar siccilden birer taş bırakıyorlardı tepelerine. Fecealehum keasfin me'kul. Onları yenilmiş bir ekin tarlasına dönüştürdü. Yani Kabe'yi yıkmak üzere Yemen'den çıkıp gelen Ebrehe'nin ordusu yenilmiş bir ekin tarlasına, çekirge sürüsünün istila ettiği ve yenilmiş bir ekin tarlasına dönüşmüş bir vaziyette burada kala kaldı. Şimdi buradan çıkaracağımız şey şu. Allah Azze ve Celle kendisine karşı bayrak açmış olanları bir şekilde insanlar eliyle giderebilir. Şayet bunu giderebilecek insan yoksa kendisinin kudreti dahilinde bulunan varlıkları devreye sokmak suretiyle Allah'a karşı isyan bayrağı açmış olanlara gereken cezayı verir. Buradan çıkardığımız şey bu. Şimdi Abdülmuttalib'in tavrına gelelim. Abdülmuttalip ne yaptı? Dedi ki ben develerimin sahibiyim. O evin sahibi Allah, o gerekirse onu korur dedi. Yani o onu korur dedi. Gerekirse demedi tabii. Burada şöyle bir zafiyet var. Aslında Abdülmuttalip burada gerçekten Allah'a iman etmiş olsaydı, güvenseydi sayısının kaç olduğu hiç önemli değildi. Ebrehe'nin karşısına çıkaracağı bir güç mutlak surette Ebrehe'nin ordusuna galip gelecekti. Ve bugün biz ancak şunu söyleyebilecektik. Abdülmuttalip gerçekten büyük bir kahramandı. Allah'ın gücüne iman etmişti. Dolayısıyla Allah'a bayrak açmış, isyan bayrağı açmış olanların karşısında Allah'ı yanında hissetmek suretiyle nasıl mücadele edeceğini ortaya koymuş bir insandı diyecektik. Yaşadığımız çağ itibariyle baktığımızda aynı hadiseleri görüyoruz. Dünya üzerinde güçler var. Bunlar Allah'a karşı isyan bayrağı açmış vaziyette bütün bir insanlığın üzerine yürüyerek insanlar üzerinde uluhiyet tecelli ettirecek nitelikte davranışlar ortaya koyuyorlar. Belki başlangıç itibariyle baktığımızda insanların acziyeti onları çok güçlü gösteriyor olabilir. Ama sonuç itibariyle şöyle bir baktığınızda tarihin içinde bugünün derebeyleri gibi Allah'a isyan bayrağı açmış nice toplulukların helak edildiklerini, onların isimlerinin tarihin karanlık sayfalarında yer aldığını görüyoruz. Belki yaşanan olaylar acı veriyor, ızdırap veriyor ama sonuç itibariyle hiçbir şekilde dünya kurulduğundan bu tarafa Allah'ın adına olan egemenliklerin dışında hiçbir egemenliğin uzun boylu gitmediğini görmüş oluyoruz. Buradan fil vakasından çıkaracağımız ders bu.